Ahmet Özer'in kimliği zaten biliniyor. Ahmet Özer demli bir insan, H D P'li bir insan. Kürt milliyetçisi çizgide bir insan. O zaten C H P sıralarından kent uzlaşısı denilen kavram bağlamında oldu. Bu Remzi Kartallarla falan görüşmesi sürpriz mi? Değil. on senedir zaten o camiadan geliyor. Ha bu şunun gibi bir şey. Mine sunucularla görüşüyor. Görüşü sunucu. Tamam mı? Rasim Ozan futbolcularla çok görüştü. Görüşür. Futbolcu. Peki neden gece yarısı sabaha karşı tutuklandı? Bak, İmamoğlu'nun Türkiye'yi anlamadığı konuşuyor.
Operasyon.
İmamoğlu o devlete meydan okumayı yaptı. Yapabilirsin. Ama bugünkü düzeni de anlayacaksın. Bugünkü düzeni hukuk mu var falan filan. Ya bak, Türkiye'de şu an devletin yapamayacağı hiçbir şey yok. Bak, inanılmaz yetkili. Ha bunu kızabilirsin efendim, devlet niye bu kadar yetkili, niye güçlü, sınırlandıralım. Olabilir. Sınırlı devlet teorileri vardır. Hukukla sınırlandırılmış devlet. Tamam. Hepsi eyvallah. Bugünkü reel durum ne? Reel durum, İmamoğlu o konuşmayı yaptı. Düğmeye basıldı. Sabahta al dediler. Sen eğer bu süreci sabote etmeye kalkarsan, ki ben şunu biliyorum. Ankara Ekrem İmamoğlu'na yakın bir gazeteci olan bir çocuğun yaptığı bir haber vardı. Yasal güvence, garantör falan filan gibi. Onun yalan olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Onu da İmamoğlu'ndan bildiler. Ben arada kaynadı. O konuda ben son haber videosu yaptım. Dedim ki İmamoğlu'nun bu konuda ilgisi yok. Hakikaten de öğrendim. Kandil'e yakın bir demli o çocuğu gazlamış.
O çıkart.
O gazlanan çocuk ama hakikaten İmamoğlu'na yakın. Hatta bu konuda İsmail Saymaz'la da konuştum. İ- İmamoğlu konusunda hatta ben dedim ki ya İsmail Saymaz'la bak konuşsun, İmamoğlu'na çok yakın biliniyor. Aman abi dedi falan. Neyse karıştırmayalım o işleri. Orada ondan sonra haberi yeniledik hatta. Burada o konuşma yapıldı. Bak devletin hırsızı görüyor musun? Bak çok açık söylüyorum. Bu başka hiç böyle söylenmez. İmamoğlu orada belediye faaliyetlerinden bahsetseydi, yaptığı metroları anlatsaydı bu sabah Esenyurt Belediye Başkanı tutuklanmazdı. İşine giderdi gelirdi. Bunu yaptı. E zaten ortada bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına ve toplumun da büyük çoğunluğunun duygularına göre görüşmeler var. Remzi Kartal'la yani ne diyoruz biz? P K K'lı teröristlerle görüştü.
İçeriği de önemli ama. Şimdi sadece görüştüğü için tutuklanmadı.
Tabii zaten
Onun da altını çizmek gerekiyor ama.
ama şöyle var ama şöyle yani görüştü, nasılsın, iyi misin, Galatasaray maçı nasıl olacak demiyor. <laughs> Destek istiyor. Onların adamı yani Remzi Kartal ona ya başkan şöyle şöyle yapsa iyi olur.